Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Balıkesir, Ayvalık Sarımsaklı'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Kalif Otel'in konuğuyuz ve yanımızda işletme sahibimiz Ali İhsan Kuran Beyefendi bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Çok mersi, sağ olun, bizler deyiz. Ali İhsan Bey, değerli izleyicilerimize sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgiler vermeden önce sizi biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki.
Ali Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
1987'den beri turizm sektörünün içindeyim. 2001'de kendi adıma başladım sektöre. Kendi otelimizi kurduk. Kendi otelimizle başladık. Büyük anlamda. Müşterilere hizmet vermekten
Aslen nerelisiniz efendim?
Rizeliyim.
Aslen Rizelisiniz.
Aslen Rizeliyim. Ankara doğma büyüme. Ankaralı sayılırım.
Ankara doğumlusunuz. Şimdi Ali İhsan Bey, ben içinde bulunduğumuz şu harikulade mekandan biraz söz etmek istiyorum. Kalif Otel. Gerçekten sektörün en iyilerinden, en bilinenlerinden biri olarak bizler de size konukuz.
Doğrudur.
Şimdi içinde bulunduğumuz mekan 2001 yılında anladığım kadarıyla kuruldu.
Doğru.
2001 yılından beri gelen değerli misafirlerimize konaklamanın yanı sıra vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir efendim?
İyi bir tatil imkanı, restoranımız, barımız, barlarımız, güzel müşteri hizmeti anlayışımızla, her şeyimizle müşteriyi memnun etmek en baştaki amacımız.
Kafe, havuz. Şimdi efendim toplamda kaç odadan oluşmakta otelimiz?
117 odamız var.
117 odamızda bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme kapasitemiz var efendim?
250 yatak var. 250 kişi ağırlıyorum.
250 kişiyi aynı anda ağırlayabilme imkanına sahibiz.
Tabii ki.
Yanı sıra restorantımız toplamda kaç kişiye hitap edebiliyor?
Restoranım 300 kişilik.
300 kişi oldukça ciddi bir rakam.
Rahat rahat, tabii rahat rahat.
300 kişiye siz de kabul edersiniz ki hizmet vermek, aynı anda aynı kalitede hizmet vermek ciddi bir personel işidir. Sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayınız nedir efendim?
Doğrudur. Şu an 16 kişi. Fakat sezonun durumuna göre yükseliyor, alçalıyor. Yüksek sezonda tabii bu 30-35 kişi buluyor.
Oldukça ciddi insan sayısıyla çalışmaktasınız.
Tabii ki.
Şimdi ben biraz ürünlerinize değinmek istiyorum. Restoran ve kafede de kullandığınız bir takım ürünler, özellikle barda kullandığınız çok çeşitli ürünleriniz var. Geniş bir ürün yelpazesiyle çalışıyorsunuz. Bu ürünler genelde nerelerden temin edilir? Alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Efendim, hijyen olmasına dikkat ediyoruz. İnsan sağlığına en uygun ürünler hangi şirketinse onları alıyoruz. Temizlik malzemelerini Henkel'den kullanıyorum. İsim vermek bilmiyorum doğru olacak mı?
Tabii tabii verebiliriz.
Pınar'ın ürünlerini kullanıyorum. Müşteri de çok rahat bir şekilde onları, markayı görünce huzurlu.
Siz kaliteli, taze, günlük organik ürünler sunarken onu sunmanın rahatlığı, değerli müşterileriniz de öyle kaliteli ürünler yedikten sonra duymuş olduğu memnuniyeti dostlarıyla da paylaşarak müşteri portföyünüzün de genişleme sebepleri olmakta.
Doğru efendim.
Efendim size gelen değerli müşterilerimiz genelde nerelerden gelmekteler?
İstanbul, Ankara, çoğunlukla İstanbul, Ankara, Almanya, Sırbistan,
Yani sadece yakın çevreyle ya da İstanbul, Ankara'yla da sınırlı değil. Türkiye'nin birçok noktasından gelen değerli misafirlerimizin yanı sıra yurt dışından da gelen birçok konuğumuzu burada ağırlamaktasınız.
Değil. Çoğunluk yurt dışı, doğru.
Efendim, yapmış olduğunuz bu başarılı çalışmalarınızda sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak siz de biliyorsunuz ki bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok firma bulunmakta ya da en azından iddia eden firmalar bulunmakta. Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Niçin insanlar sizi tercih eder efendim?
Güler yüz, iyi hizmet, müşteriyi memnun etmek. Bir tek A şıkkı var. Personelim onu söylüyorum. Müşteriyi memnun etmek, B şıkkı yok. Müşteri memnun olduğu müddetçe bana her zaman dönüş yapabiliyorlar.
Olmazsa olmazınız müşteri memnuniyeti.
Doğru.
Böyle bir ilkeyle de hareket etmek size müşterilerin daima gelmelerini, devamlılığını sağlamakta.
Tabii ki.
Şimdi efendim, dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyorum.
İleriye yönelik her zaman çalışıyoruz tabii. Ne yapabiliriz, ne gelir, ne gelir, yurt dışına hangi ülkelerden müşteri alabiliriz. Amacımız bütün dünyayı buraya taşıyabilmek.
Kaliteden ödün vermeden müşteri sayımızı arttırmak, belki birçok daha ülkelere bunu taşıyabilmek adına davet ettiğimiz, getirdiğimiz değerli müşterilerimizin devamlılığını sağlamak sizin ilk projeniz diyebiliriz.
Tabii ki. Tabii ki. Doğru.
Efendim, bugüne kadar sizleri tercih eden değerli misafirlerinize buradan söylemek istediğiniz bir mesaj var mı?
Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettikleri için. Tatildeki adreslerinin Kalif Otel olduğunu hatırlamalarını istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de izin verirseniz sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, Ayvalık Sarımsaklı'dan, Balıkesir'den seslendiğimizi söylemiştik. Sektörün en iyilerinden biri Kalif Otel'deyiz. Evet, gerek kaliteli ürün, gerek kaliteli servisleriyle bu sektörün en iyilerinden biri Kalif Otel. Görünmesi ve tanışılması bizlerce de tavsiye olunur. Mutlak görmeniz gereken gözde bir mekan olarak biz de tavsiye ediyoruz. Zaten gelinip görüldüğünde ve tanışıldığında aslında fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızı ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun efendim.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz devam edecek. Balıkesir, Ayvalık Sarımsaklı'dan, Kalif Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.